Roni hadi reqeman bêje Kurdî.
Ee, yek, du, sê, çar, penc, şeş, heft, heşt, neh, deh.
Yek, dö, se, beş, şeş, hafta,
<laughs> Firaz. Firaz reqeman bêje hadi. Ek.
Ek, yek.
Yek.
Yek, dö, se, çar, beş, şeş, hafta, hafta, da. Başarıyorum.
Devam ke.
Yolda fazla sesi hafta, da, da.
Başka? <laughs> Evet bêje. Yozda.
Yozda,
Pozda.
hefte, heşte, yekte, heşte,
Hafta yekte yoktu hoşta hoşta hoşta.
ee, hefteye kadar biliyorum.
Tu bêje.
Yek, dö, se, çar, beş, şeş, hafta, ne, da, yolda, fazla, pece, hafta, nafta.
Tamam.
Yek, dö, se, çar, beş, şeş, hafta, nafta, da, yolda, fazla, pozda, pece, paşta, nafta, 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 nafta. Başka bilmiyorum ki.
<laughs>